Arka Sıradakiler dizisinde pek sevilmeyen okul müdürüydü. Çocuklar Duymasın dizisinde canlandırdığı Seyyar Tayyar karakteri "Ben buldum, ondan sonra patladı gitti" repliğiyle hafızalara kazınmıştı. Artistik patinajı da o bulmuştu, menemeni de o icat etmişti. Yoğurdu da o bulunca patlayıp gitmişti. 350 bölüm çekmişti tahmini olarak. Çok sevilmişti. Herkesin gönlünde taht kurmuştu. Hatta herkes ona Tayyar abi demeye başlamıştı. Tiyatroya aşıktı. Sahne onun yuvası gibiydi. Atatürk'ü çok sevdiği için kızına Zübeyde, oğluna Mustafa Emin adını vermişti. Sanat dünyasından acı bir haber daha geldi bugün. Çocuklar Duymasın dizisinde Seyyar Tayyar tiplemesiyle hafızalara kazınan usta oyuncu Muhammed Emin Gümüşkaya 77 yaşında hayatını kaybetti. Acı haberi Zafer Algöz duyurdu. Muhammed Emin Gümüşkaya Pendik'te özel bir hastanede akciğer yetmezliğinden yoğun bakıma alınmıştı. Gümüşkaya tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Zafer Algöz sosyal medya hesabından Emin Gümüşkaya'yı kaybettik. Hayatımızda hep yeri olan meslek büyüğümüzdü. Allah rahmet eylesin mesajını paylaştı. Usta sanatçı yıllar önce KOAH atağı ve akciğer yetmezliği gibi sağlık sorunları sebebiyle gündem olmuş, yoğun bakımda kalmıştı. Oyuncu için taziye mesajları paylaşılıyor. Sanat dünyası için büyük bir kayıp oldu. Emin Gümüşkaya 10 Ocak 1948'de İstanbul'da dünyaya geldi. Tam adı Muhammed Emin Gümüşkaya. Bir askeri okul dönemi oldu ama aklı fikri tiyatrodaydı. Hayatını bu şekilde ilerletmeye karar verdi. Hayatta en önemli şeylerden biri meslek seçimi. Çoğu insan mesleğini para kazanmak için araç olarak kullanabiliyor. Mesleğini yaşama biçimi yapan insan sayısı çok az. Çocukluğunda gittiği tiyatroyla oyunculuğa gönül veren Emin Gümüşkaya, kursiyer olarak girdiği tiyatro sanatından Bursa Devlet Tiyatrosu müdürü olarak emekli oldu. Hala oyunculuğa devam ediyordu. Koca Çınar olarak dizilerde, filmlerde görmek mümkündü onu. Kent Bursa'dan Haluk Yalçınkaya'ya verdiği röportajda şöyle demişti. Bursa doğumlu, Bursa'nın Meydancık mahallesinde doğan biriyim. 14 yaşında arkadaşlarla beraber Halkevi Oda Tiyatrosu'na giden ve orada sanatın büyüsüne kapılıp o günden bugüne gelen bir Emin Gümüşkaya. Sanat hayatımı kim, nasıl, ne şekilde başladı derseniz ben enteresandır ki ilkokulda bile bütün arkadaşlarım başka oyunlar oynarken hep tiyatro, evden kilim halı götürür tiyatro yapardım. Bu enteresan bir iştir. Yani bunu da tüm samimiyetimle söylüyorum. Kendimi bildim bileli tiyatro. Aklım fikrim tiyatro.
Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünden mezun oldu. Tiyatroya 1964 yılında Bursa Halk Evi'nin Oda Tiyatrosu'nda Orhan Asena'nın Kapılar adlı oyununda Topal rolüyle başladı. William Shakespeare tarafından yazılan Hırçın Kız adlı tiyatro oyununda aldığı rolle 1972 yılında Bursa Ahmet Vefik Paşa Devlet Tiyatrosu'na geçti. Daha sonra pek çok oyunda rol aldığı gibi yönetmenlik de yaptı. 1985 yılında Bay Alkolü Takdimimdir dizisindeki rolüyle kamera önü oyunculuğa başladı. Devlet tiyatrosundaki görevinin yanı sıra 1994 senesinde Osman Gazi Belediyesi'nin sanat danışmanlığını üstlendi. Belediye binasının elden geçirilmesini sağlayarak burada tiyatro oyunculuğu kursları düzenledi ve yönetti. 1996-98 ve 1999-2001 yılları arasında Bursa Ahmet Vefik Paşa Devlet Tiyatrosu Müdürü olarak görev yaptı. 2002 yılında devlet tiyatrolarından emekli oldu. Senaryosunu Birol Güven'in yazıp yapımcılığını da Birol Güven'in üstlendiği, yönetmenliğini Hasan Tolga Pulat'ın yaptığı Merdiven Baba adlı sinema filminde Hacı Ali Konuk, Esra Dermancıoğlu, Emin Gümüşkaya, Aşkın Şenol, Özlem Balcı gibi isimler rol alıyordu. Özellikle 2010 yılında Çocuklar Duymasın adlı dizide başarıyla canlandırmış olduğu Seyyar Tayyar karakteriyle halkın sevdiği oyuncular arasına girdi. Geniş kitlelerce tanındı. Hatta artık ona Emin yerine Tayyar diyorlardı. Ama kariyeri bununla sınırlı değildi. Arka Sıradakiler, En Son Babalar Duyar, Tatlı Hayat, Koçum Benim, Büyük Buluşma, Yalancı Romantik, Uygun Adım Aşk, 80'ler, Hıçkırık ve Yeşil Deniz gibi pek çok yapımda rol almıştı. İlk eşinden boşanmış olan sanatçı 2001 yılında Belgin Hanım'la evlenmişti. Atatürk'ü çok sevdiği için kızına Zübeyde, oğluna Mustafa Emin adını vermişti. Usta sanatçının başına çok kötü bir olay da gelmişti. Bursa Emniyet Müdürlüğü'nün 2001 yılında Ocak ayında yaptığı operasyonla 5 yıl hapis cezasına çarptırılmış, 2011 yılında hapis cezasının onaylanmasıyla dizi setinden cezaevine gitmişti. Kent Bursa'dan Haluk Yalçınkaya'ya verdiği röportajda "Devlet tiyatrosunda müdürlük yaptım. En son rejisör kadrosuyla ayrıldım devlet tiyatrosundan. 50'ye yakın oyun oynadım. 50'ye yakın oyunun 45 tanesi başroldü. Çok önemli. Yani bir başrol oynamak ne demek? Çok önemli çünkü bu Tanrı'nın verdiği yetenek. Sizi bir yerlere götürüyor. Evet, okul da okunmalı, tamam, ama yeteneğiniz olmazsa tiyatro falan olmaz. Zaten sevginiz de olmaz.
Tiyatro bir yetenektir, musiki bir yetenektir. Bunlar yeteneğe dayalı işler. Ama diyelim ki bir sinemada, bir dizide oynamak bir yeteneği gerektirmez. Çünkü orada oynayacağınızı tekrar ede ede yaparsınız, yaptırırsınız, yapabilirlerse, yapmazsa başkasını bulursunuz. Ama tiyatro yetenek ister. Sinema ve dizi yetenek istediğini sanmıyorum. Yetenek olsa keşke. Ama son zamanlarda tabii tiyatroda da dizi de ölmüş vaziyette. Neden ölmüş vaziyette? Çünkü siyasetler ve siyasetin gidişatları sanata çok etkiler, etki vuruyor. Gerekçesi de şu yani, siz o siyasi görüşün gidişatına göre bir rol tevzi ediyorsunuz falan filan. Biz de usta sanatçıya Allah'tan rahmet, başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.